Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tadı harika, görüntüsü şahane bir tatlı tarifi vereceğim. Bunun için gerekli olan malzemelerim bir su bardağı yani iki yüz milimlik sıvı krema, bir paket iki yüz milimlik labne peyniri, yarım çay bardağı pudra şekeri, iki yemek kaşığı sürülebilir çikolata, bir paket vanilya ve hazır karamel sosu. Karamel sosunu bugün hazır kullanacağım ama siz isterseniz karamel sosunuzu evde kendiniz yapabilirsiniz. Tarifime başlıyorum. Öncelikle sıvı kremamı kabıma aktarıyorum. Kremayı kaba aktardık. Mikserimizle iyice çırpıyoruz. Kremayı mikserle iyice çırptık. Gördüğünüz gibi. Kremanızı fazla çırpmayın. Gereğinden fazla çırparsanız eğer tereyağı kıvamında olur. Bu kıvamı almışsa kremanız iyice çırpılmıştır. Üzerine bir paket labne peyniri yani iki yüz milimlik labne peynirini ekliyorum. Bir paket vanilya, yarım çay bardağı pudra şekeri ve iki yemek kaşığı sürülebilir çikolatayı da ekledikten sonra tekrar çırpma işlemine devam ediyoruz. Krema istenilen kıvama geldi. Şimdi sıkma torbasının içerisine yerleştireceğim ve buzdolabında dinlendireceğim. Eğer sizin sıkma torbanız yoksa üzerini streç folyo ile kaplayıp buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Kremamızı dolapta birkaç saat beklettik, dinlendi. Şimdi sunum için hazırlıklarımıza başlıyoruz. Böyle bardaklara, eğer böyle bardaklarınız yoksa kuplara da hazırlayabilirsiniz. Öncelikle içerisine karamel sosumuzdan sıkacağız. Ardından sıkma torbamıza hazırladığımız kremamızı koyacağız. Eğer sizin sıkma torbanız yoksa isterseniz kaşıkla da doldurabilirsiniz. Arasına birkaç tane bebe bisküvisinden koyuyorum. Siz istediğiniz bisküvi koyabilirsiniz. İsterseniz petibör bisküvi, isterseniz kedi dili bisküvi, tercih size kalmış. Biraz toz fındık dökeceğim. Karamel sosumuzdan tekrar ilave ediyoruz.
Kremamızdan tekrar sıkıyoruz. Böyle. Tekrar bisküvilerimizi yerleştiriyoruz. Bu böyle devam edecek bardak dolana kadar. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bu sefer içerisine biraz toz fıstık ekleyeceğim. Biraz daha bisküvi ekleyelim. Böyle bir kat karamel sos, bir kat krema, fındık ya da fıstık tozu hangisi elinizde varsa, bebe bisküvisi ya da isterseniz kedi dili bisküvisi, diğer bisküvilerden de olabilir. Bu şekilde bardağımızı dolduracağız. Bardaklarımızı hazırladık. Üzerine toz fıstık serptim ve böyle badem drajeleriyle süslüyorum. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış bir şey. Çakıl taşlarıyla da süsleyelim. İsterseniz üzerine bunların yerine meyve de bırakabilirsiniz. Mevsim meyvelerinden de üzerine ekleyebilirsiniz. Görsellik tamamen size kalmış. Tatlımızı hazırladık. Gördüğünüz gibi görüntüsü şahane. Sunumuyla harika bir tatlı. Bu şekilde hazırladıktan sonra tatlımızı bir gece buzdolabında dinlendiriyoruz. Eğer vaktiniz yoksa dört beş saat buzdolabında dinlendirmeniz yeterli olacaktır. Dediğim gibi üstündeki süslemeler tamamen size kalmış. İsterseniz mevsim meyveleriyle de süsleyebilirsiniz. Tadı şahane. Yapmanızı tavsiye ederim. Vaktinizi çok fazla almayacaktır. Gördüğünüz gibi hemen yapılabilecek bir tatlı. Sunumuyla da göz dolduran bir tatlı.